O zaman onun ilk gündekilerine git. O da işini görür abi.
Vallahi bu.
Ya bak sana sana başlangıç bu kadar yer yetmez mi abi?
Ya işte ben onun peşindeyim. Tek, tek başıma olayım yeter, yeter abi.
Yetmez mi? Bak yetmez mi? Yeter abi.
Yeter.
Kaporta yapacaksın abi.
Yani.
Bak şöyle bir alan. Şimdi bak üst yaparsın, malzemeyi koyarsın, tozdan topraktan arındırırsın.
Evet.
Hacı bir tane de şu tarafa şey kaydırak aşağı. Hani hiç taşıma olmasın.
İşte kafamda zaten o. Kafamdaki zaten o.
Anladın mı? Dur şunu çekeyim oraya.
Mesut araba bitti abicim. Hayırlı uğurlu olsun. Sıra bizde. Her şey hazır zaten. Başlayacağız toplama. Mehmet abi bir Mirafiori aldım kendime İstanbul'dan. Gör.
İki bin mi?
Yok bir altı.
Bir altı.
Gör o günleri yaşayacağım.
Vallahi.
Olmaz diyeceğim böyle bir şey. Daha el değmemiş arabaya fabrikadan çıktığından beri. Sadece pasta yapacağım. Benim kız dedi baba, baba dedi senin yaptığın arabalardan var dedi burada. Nasıl o dedi İtalyan arabalar he. Gittik işte ee, çıktık serum falan bitti. Gel bak dedi göstereyim. Gittik döndük hakikaten araba Mirafiori.
Vallahi.
Bıraktım kızı doğru döndüm oraya. Buldum sahibini. Ya dedi bizim dedi problem var. Bak anlatırım. Evet arkadaşlar yaptığımız araba bu, boyası bu. Boncuk mavi Ümit kardeşimizin. Hazır artık.
O zaman onun ilk gündekilerine git. O da işini görür abi.
Vallahi bu.
Ya bak sana sana başlangıç bu kadar yer yetmez mi abi?
Ya işte ben onun peşindeyim. Tek, tek başıma olayım yeter, yeter abi.
Yetmez mi? Bak yetmez mi? Yeter abi.
Yeter.
Kaporta yapacaksın abi.
Yani.
Bak şöyle bir alan. Şimdi bak üst yaparsın, malzemeyi koyarsın, tozdan topraktan arındırırsın.
Evet.
Hacı bir tane de şu tarafa şey kaydırak aşağı. Hani hiç taşıma olmasın.
İşte kafamda zaten o. Kafamdaki zaten o.
Anladın mı? Dur şunu çekeyim oraya.
Mesut araba bitti abicim. Hayırlı uğurlu olsun. Sıra bizde. Her şey hazır zaten. Başlayacağız toplama.
Mehmet abi bir Mirafiori aldım kendime İstanbul'dan. Gör. Yok bir altı.
Bir al.
Gör o günleri yaşayacağım.
Vallahi.
Olmaz diyeceğim böyle bir şey. Daha el değmemiş arabaya fabrikadan çıktığından beri. Sadece pasta yapacağım. Benim kız dedi baba, baba dedi senin yaptığın arabalardan var dedi burada. Nasıl? O dedi İtalyan arabalar. He. Gittik işte ee, çıktık serum falan bitti. Gel bak dedi göstereyim. Gittik. Döndük hakikaten araba Mirafiori.
Vallahi.
Bıraktım kızı. Doğru döndüm oraya. Buldum sahibini. Ya dedi bizim dedi problem var. Bak anlatırım.
dört yüz doksan sekiz sıfır bir
Evet arkadaşlar yaptığımız araba bu, boyası bu. Boncuk mavi Ümit kardeşimizin. Hazır artık.